Merhaba sevgili hanımlar. Süreyya'nın Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle şu gördüğünüz güzel figürü yapacağız. Çocuk patiği yaptım. Bir önceliğine dedim şu figürü yapayım, paylaşayım sizlerle daha rahat anlatabilme adına. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bize lazım olan malzemeler şöyle tuhafiyelerde satılıyor. Göz için alabilirsiniz. Bakın arkaları boş. Yani dolgulu değil. Bunlar her yerde satılıyor. İki çift böyle bize düğme şeklinde göz lazım. Bir de patiklik ip sevgili hanımlar. Patiğim mavi olduğu için figürü de şöyle söyleyeyim, beyaz mavi yaptım. Örgümüze başlayalım. Öncelikle sevgili hanımlar şöyle bir halka, sihirli halka yapacağız. Bakın ben iki parmağıma doluyorum. Ucunu bu tarafa getiriyorum. Ben böyle yapıyorum. Şuradan aradan boşluktan tığım ilmeğimi alıp bakın. 1, 2, 3 zincir çektim. Şu içinde kalan ipimi içe doğru alıp şöyle sihirli halkamı biraz küçültüyorum ki rahat örebileyim diye. 3 zincirimizi çektikten sonra şu halkanın içine trabzan olarak iki defa da çektiğimiz trabzanları yapıyoruz. Zincirimizi de sayıyoruz. Şu anda iki tane trabzanım oldu. İpimi alıyorum. Yine sihirli halkanın içine bakın trabzan yaptım. 3 oldu. 2 defa da çekiyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Zincirimle beraber 12 tane trabzan yaptım. Şimdi buradan ipimizi bu şekil çekerek yuvarlağımızı oluşturalım. İyice sıkalım ki açılmasın bir daha. Şimdi buradan bağlantımızı yapalım. 12 trabzanımızı yaptıktan sonra bakın çektiğimiz şu zincirin tepesine batarak ilmek kaydıracağız. Yandan alayım dedim, olmadı. Bu şekilde bir halka oluşturacağız. 3 zincirimizi çekip tekrar aynı yere batarak yine ikinci sıraya başlıyoruz ve zincirle beraber çift trabzan olarak sayıyoruz burayı. Her zaman bunu unutmayalım, çift sayalım. Aynı yere battığımız zaman zincirle trabzanı çift sayıyoruz. Şimdi yanındaki ilmeğe batıyorum. Bakın. Pardon, ilmek atladım.
Bir tane trabzan yaptım. İpimi alıyorum. Aynı yere bir daha batıyorum. Burada 12 tane trabzan yapmıştık. Bir üst sıraya, ikinci sıraya 24 tane trabzanımız olacak şekilde her ilmeğe 2 2 batacağız. Bakın ilmeğin içine battım. 2 defa da çektim. Tekrar aynı yere batıyorum. 2 tane aynı ilmeğin içine trabzan yaptım. Bu şekilde 24 tane trabzanımız olana kadar her ilmeğe 2 2 batarak sıramızı devam ettireceğiz. Aynı yere 2 defa trabzan yapıyorum. 2 defa batıp. Bu şekilde bu başa gelene kadar 24 tane trabzanımız olacak şekilde dolduralım. Haydi kolay gelsin sevgili hanımlar. 24 tane trabzanımı yaptım. Şu başındakiyle beraber burada bir boşluk kaldı. Bakın o boşluğa da bir tane tekli batalım. Ve bağlantımızı yine zincirin başından ip almadan ilmek kaydırarak ikinci sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi bir üst sıraya geçerken 3 zincirimizi çekiyoruz. Aynı yere tekrar batıyoruz. Yine çift oldu, bakın görüyorsunuz. Şimdi bir tane yanındaki ilmeğe tek trabzan yapıyorum. Hemen yanındaki ilmeğe geçip çift yapacağız. Yani bir ilmeğe iki defa trabzan yapacağız aynı yere. Bir ilmeğe, yanındaki ilmeğe tekli batacağız. Bir çift, bir tek yapacağız. Şu anda çift yaptım. Hemen yanındaki ilmeğe batarak bir tane yaptım. Yanındaki ilmeğe yine iki defa aynı yere batarak trabzan yapacağım. Bir tek, bir çift yapacağız. Şimdi yine çift yapıyoruz. Hemen yanındakine tekli. Gördüğünüz gibi bakın bir ilmeğe çift battım, bir ilmeğe tek battım, bir ilmeğe çift battım, bir ilmeğe tek batacağım. Bu üçüncü sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Evet, üçüncü sıramın sonuna geldim. Bakın burada bir tane şöyle sökeyim. Çift yaptım. Hemen yanına bir tane tek yapıyorum. Şimdi buraya da yine çift yapalım. Aynı son ilmeğin içine iki defa dolduralım. Ve zincirimizin başından ilmek kaydırarak üçüncü sıramızı tamamlamış olduk. 3 zincir çekelim. Bakın aynı yere bir daha batıp dördüncü sıramıza başlıyoruz. Şimdi burada bakın gözüküyor ilmekleri. Şöyle göstereyim. Hemen yanındaki ilmeğe Bir trabzan yaptım. Diğer yanındaki ilmeğe yine bir tane trabzan yaptım. Ne oldu? Bir tane çift, iki tane tek yaptım. Hemen yanındaki ilmeğe kesinlikle ilmek atlamıyoruz. Bir trabzan, aynı yere bir daha bir trabzan yaptım. Şimdi iki tane tekli batacağız ayrı ayrı. Bir, yanındaki ilmeğe yine tekli yapacağım trabzanı. İki tane tekli yaptım. Hemen yanındakine çift batıyoruz. Yani burada da bir çift, iki tekli batacağız. Bakın şimdi bir tekli yapıyorum. Yanındakine yine bir tane tekli batıyorum. Hemen yanına çift batıyorum. Aynı yere iki tane trabzan yapıyorum. Çok basit sevgili hanımlar. Arttırmamızı böyle devam edeceğiz. Şimdi iki tek bir çift, iki tek bir çift olmak üzere dördüncü sıramızı tamamlayalım. Sıramın sonuna gelmek üzereyim. Bakın en son çift battım. Şimdi iki tane yine tekli yapacağım. Bakın. Şimdi buraya da bir tane çift yapacağım. Şu kalan boşluğa da bir tane tekli yapıp hemen buradan zincirin tepesinden ilmeğimi kaydırarak sıramı tamamlıyorum sevgili hanımlar. Gördüğünüz gibi şu an 1, 2, 3, 4 sıradan oluştu tamamı. İpimizi kopartmıyoruz burada. Bakın sevgili hanımlar. 1, 2 zincir çekip aynı yere tekrar batıyoruz. Yani burada yine çift oldu. Birinci en baştaki bağlantı yaptığımız yere zincirle beraber yine aynı yere battım. Hemen yanındaki ilmeğe sık iğne olarak bakın. İki defa battım. Yani iki ilmek oluştu şurada. Üçüncü ilmeğime yine ip almadan sık iğne olarak iki defa battım. Görüyorsunuz. Bir tane daha hemen yanındaki ilmeğe yine 1, 2 battım. Kaç çiftimiz oldu? Bakın 1, 2, 3, 4. 4 tane ilmeğe başındakiyle beraber çift çift sık iğne yaptım. Hemen şimdi son ilmeğe, 5. ilmeğe bir tane tekli batacağım. Bakın zincirimi çekiyorum bir tane. Birinci ilmekten değil ikinci ilmekten ip almadan yine sık iğneme devam edeceğim. Her ilmeğe bir tane batarak kulaklarını yapıyoruz şu anda. Her ilmeğe battım. Bakın son ilmeğe de batıp tekrar bir zincirimi çekip bir tane ilmek atlıyorum, ikinciye batıyorum. Yani ilmek azaltıyorum burada.
Yine son ilmeğe geldim. Yani şu zincir çektiğimiz yere batmıyoruz. Şimdi tekrar bir zincir çekip dönüşümüzü yapıyoruz. Birinci ilmekten değil ikinci ilmekten yine sık iğnelerimize devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yine burada zincirin içine batmıyoruz. Bir zincir çekip dönüşümüzü yapalım. Bir tane ilmek atlayalım. İkinci ilmeğe bakalım kaç tane sık iğnemiz oluyor. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane sık iğnemiz oldu. Bir zincir çekip dönüyoruz. Yine bir ilmek atlıyoruz. 3 sık iğnede bakın 1, 2, 3. Gördüğünüz gibi 3 sık iğne oldu. Tekrar zincir çekip ortaya bir tane batıp bakın şuraya da bu şekilde ilmek kaydırıyoruz. Fakat zincirimizi çekelim. İpimizi biraz uzun kopartalım. Köpekçiğimizin kulağını hani katlamak için şu kadar uzunlukta olsa yeter. Bunu bu şekilde tamamlamış olduk sevgili hanımlar. Bir kulağını ne yapacağız? Şöyle katlayacağız. İpimizle beraber bağlayacağız oradan. Şimdi öbür kulakçığı da beraber yapalım. İpimizi kopardık. Şimdi arada bakın şu en son battığımız yeri saymıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane, bakın 7 tane ilmek bırakacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. ilmeğimize ipimizi takıyoruz. Bakın şöyle bir zincir çekip aynı yere bir daha batacağız sık iğne olarak. Yine aynı baştaki gibi çift yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi ipimizi de böyle yürütelim. Bakın yanındaki ilmeğe çift battım. Yanındaki ilmeğe tekrar ilmek atlamıyoruz. 1, 2. Tekrar çift battım. Yanındaki ilmeğe 1, 2, tekrar çift battım. Çiftlerimizi sayalım. 1, 2, 3, 4. 4 çift yapmışız. 5. ilmeğe de tekli batarak bir zincir çekip dönüyoruz. Birinci ilmekten değil ikinci ilmekten tekrar sık iğne olarak her ilmeğe batarak diğer kulakçığı da yapalım sevgili hanımlar. Bakın hemen şu zincirin içine batmıyorum çünkü eksiltme yapmamız gerekiyor. Bir zincir çekip dönüyoruz. Birinci ilmekten değil ikinci ilmekten 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne oldu. Tekrar bir zincir çekip dönüyorum. Birinci ilmeği bırakıyorum ikinci ilmekten. Bu şekilde devam ediyoruz.
Tekrar dönüyoruz. 1, birinci ilmekten değil ikinci ilmekten. 1, 2, 3, 4 tane sık iğnemiz oldu. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Birinci ilmekten değil ikinci ilmekten. 1, 2, 3 sık iğne oldu. Bakın aynı öbürkü gibi tekrar bir zincir çekip dönüyoruz. Tam böyle birinci ilmekten değil ikinci ilmekten bir sık iğne yapıp hemen yanındaki ilmekten ilmeğimizi kaydırarak bir zincir çekiyoruz. İpimizi de biraz kopartalım uzun bağlamak için. Evet sevgili hanımlar, figürümüzün şöyle söyleyeyim, kulak kısmı da bitti. Bakın kaç sıradan oluştu? Tam 2, 4, 5, 6 sırayla bitti. Sonuçta 3 tane sık iğne kalacak. Ondan sonra o 3 sık iğneden sonra kulakçığımız bitecek. Şimdi bu ipleri niye uzun bıraktık bu şekil? Şöyle yapacağız. Bakın şunu, ipimizi tekrar böyle tam ortalayalım. Ortaya doğru getirelim. Bakın şuradan tam ortasını bularak tersten yapacağım. Burası ön yüzü, burası arka yüzü. Arka yüzünden tığımı batırıp şu ipi dışa doğru vereceğim. Yani köpekçiğimizin böyle kulaklarını bu şekil katlayacağız. Buradan da bağlayıp hazır hale getireceğiz. Yine buradan ilmeğimizi şöyle tığımızı batarak ipimizi ortalayacağız. Yanda kalacak yoksa bakın. Ondan sonra hemen şurada bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 hemen şu orta yerine denk getirerek tersten ipimizi dışa doğru kulakları böyle katlayacağız. Bunları sıkı bir şekilde bağlayacağız. Şimdi şu burun kısmını yapalım. 9 tane zincirle başlayacağız sevgili hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bakın mavi ipimle 9 zincir çektim. 1, 2, 3, 4.'ye trabzan yapacağım. İkili trabzan. 4. ilmeğe, her ilmeğe bir tane batacağız. 3 zincirle beraber 3 tane trabzanım oldu. 4, 5, 6. Bakın zincirle beraber, dönüş zinciriyle beraber 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane trabzanım oldu. Şimdi son ilmeğe buraya 6 tane aynı ilmeğin içine trabzan yapacağız. Bakın 1, aynı yere batıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Aynı ilmeğin içine 6 tane trabzan yaptım ve hemen dönüşümü bakın yanındaki ilmekten trabzanlarıma devam edeceğim, döneceğim. Bu şekilde ipimizi de götürelim elimizin altında. Yine bakın 2, 3, 4 ve 5. Bakın 5.'ye battım. Şimdi burada şu ilmeğin içine tekrar 6 tane 5 tane trabzan yapacağız. Çünkü zincirimizi de sayacağız. 5 tane 1, 2, 3, 4 ve 5. Hemen burada başladığımız yerden tepesinden ilmeğimizi kaydırarak köpekçiğimizin burun kısmını yapmış olduk. Şimdi burada bir zincir çekelim, ipimizi kopartalım. Evet, böyle parçalar minik minik ama gayet de güzel oluyor sevgili hanımlar. Şimdi papyonunu yapacağız. Papyonumuzu da sevgili hanımlar yine sihirli halkamızı yapacağız. Bakın bu şekil. Aynen başta gösterdiğim gibi 1, 2, 3 zincirimi çektim. İpimi de şöyle dışa doğru verdim. Bakın şimdi bu sihirli halkanın içine 6 tane trabzan yapacağız. Bakın 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Hemen buradan ilmek kaydıracağız. Şöyle halkamızı da biraz küçültelim ki rahat yapalım. Bakın ilk baştaki zinciri saymadım. 3 tane zincir çekmiştim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. zincir olarak yaptım. Toplamda 7 tane oldu burada. Şimdi tekrar 3 zincirimizi çekelim. Yine aynı şekilde sihirli halkanın içine 6 tane trabzan yapalım zincir hariç. 2, 3, 4, 5, 6. 3 zincirimizi çekiyoruz. Yine buradan ilmeğimizi kaydıracağız. Bu şekilde papyonu da yaptık. Şimdi onları birbirine dikmeye sıra geldi. Onu da göstereceğim sizlere nasıl yapılacağını. Bir zincirimizi çekelim. Biraz ipimizi de uzun kopartalım bağlamak için. Evet. Öncelikle sihirli halkamızı şöyle toplayacağız. Bakın gördüğünüz gibi ortaya çıktı papyonumuz.
Şunu şuradan hemen sıkı bir şekilde saralım. Bakın aynı yaptığımız patiklerde yaptığımız papyon gibi oldu sevgili hanımlar. Birini sağdan, birini tersten bu şekilde saracağız. Bunu böyle arkadan bağlayalım. Bu şekilde ortaladıktan sonra bu şekil bağlayacağız sevgili hanımlar. Bakın. Şöyle ortalayalım ki eşit olsun. Evet, minik papyonumuz da bu şekilde hazırlandı. Evet sevgili hanımlar, şöyle göstereyim. İster dikin, ister yapıştırın, hiç fark etmiyor. Yalnız gözleri dikme şansımız yok. Gözleri böyle yapıştıracağım buraya silikonla. Papyonumuzu da buraya takacağım. Şu burun kısmına da bakın şöyle iğneyle ister iki katlı yapın, ister bir katlı yapın. Ben iki katlı yaptım daha belirgin olsun diye. Şöyle iğnemin ucunu bağladım ipini. Bakın şu burun kısmında yapacağımız şu sevgili hanımlar. Hemen şu başındaki ilmekten şöyle göstereyim. İğnemi taktım. Bakın onları sonra temizleyeceğim iplerimi. Hemen öbür uca ortaladım. Şöyle iki tane buruna çizgi yapacağız. Hemen şuradan atlıyoruz yine şu karşıya, bakın tersten. Hemen alttaki ilmeğin dibine eşit olsun diye şöyle bir kaydıralım. Evet, iki katla yaptım. Dediğim gibi sonradan iplerimi toparlayacağım. Bu şekilde burun kısmını da yaptım. Bunları dikeceğim. Gözleri de yapıştıracağım sevgili hanımlar. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki videoda da patiğimizin yapımını paylaşacağım sizlerle. İnşallah beğenir. Sizler de benimle beraber yaparsınız. Huzurlarınızdan ayrılırken her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili hanımlar.